Tamam.
Malları buraya mı koymuş?
Kartal bir şey saklamak isterse milletin gözünün önüne koyar. Artık malların nerede olduğunu biliyoruz. Yarın Kartal Bey'in özgürlüğünün son günü. Kuş kafese giriyor artık.
Vallahi sen ne dersen de. Tekneyi karaya süreceksin, Korkmaz'ın mallarını içinde saklayacaksın. Bence çok iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Helal olsun. Nereye? Ya ne oluyor yani? Kartal'la ilgili güzel bir şey söylemek yasak mı?
Ya kardeşim çok seviyorsan git mesaj at. Seni içeri atacağız haberin olsun de, tamam? Sonra göremeyince özlersin.
Yok yok girsin. Ben gider ziyaret ederim.
Al şunu devam et.
Sen nereye?
Devam et, devam et.
Bir imkansız aşkın eksikti. Efe Tekin.
Bu resimdeki sensin. Yanındaki Baybars. Baybars değil mi bu?
Yok. Sen değilsin bu. He? Sen değilsin bu. Hala ben değilim de. Kim bu kadın? He? Ama bana.
Oğlum.
Bana oğlum oğlum deme. Bu resimde kadın sensen bana sakın oğlum falan deme.
Resimdeki benim.
Ne yapıyorsun sen bu adamla? He? Zorla mı? He? Zorla mı oldu?
Yok. Öyle bir şey değil. Ama
Ya ama ne? Sen nereden tanıyorsun? Niye bu adamla kol kolasın sen?
öyle bir şey değil ama ben
Ne oluyor?
Bilmiyorum, çok fena şeyler olacak. Ben onu tanıyordum.
Nereden tanıyorsun? He? Nereden tanıyorsun sen onu? Hala bir şey söyle! Nereden tanıyorsun? Sen de beni arkamdan vurmuş olma. Bilmiyorum de. He? Tanımıyorum de. Bilmiyorum de ben onu. Bu kadın ben değilim de.
Kartal. Ben onu tanıyordum. Ben onu tanıyordum.
Ne zaman çekildi bu resim?
Oğlum bir
Ne zaman?
doksan sekizde.
Sen bunu yaptıktan sonra. He? Bütün bunlar olduktan sonra mı?
Sen kimsin ya? He? Kimsin sen? Sen kimsin ya? Sen tanıyamıyorum. Halam değil misin sen benim?
Oğlum beni kandırdı. Ben bir hata ettim. Beni kandırdı.
Yok.
Bana yalan söyledi.
Yok, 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 yok. Bana bunca şeyi yapan adam. Sen onunla kol kolasın. Sen onunla kol kolasın. Ben bu da sonrasını dinlemek istemiyorum Neriman Hanım. Ha işte kapı orada.
Kartal, beni kovuyor musun oğlum?
Burası benim evim. Benim ailemin evi. Bir ömür boyu benim aileme ihanet etmiş insanın bu evde yeri yok.
Kartal.
İçeri girin. İçeri! Kapıyı da kilitleyin.
Kartal, delirdin mi oğlum sen? Ben senin halanım. Seni ben büyüttüm. Siz benim ailemsiniz. Burası benim evim.
Yolun açık olsun Neriman Hanım.
Kartal! Kartal! Şahin. Şahin oğlum. Şahin. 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 Leyla. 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 Beni bir tek sen anlarsın dedim. Gördün mü abinin ettiği lafları? İki laf ettirmedi bana. Bir hakikati bilse.
Çocuğunun babası bu mu? Çocuğunun babası bu mu hala? Yani bir tek o biliyor dedin. Bundan mı dedin?
Leyla, beni bir dinle kızım. Ben sana anlatacağım her şeyi. Bir dinleyin ya.